Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün FIFA 23 Arda Güler kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Crystal Palace maçında kalmıştık. Puan durumuna şöyle bir bakıyorum ligde. 35 maç oynanmış durumda şu anda ve ligde kaç takım var bakayım. 20 takım 38 maç yapar. 38 maçın 35'ini oynamışız. Son 3 maç kalmış. Muhtemelen bu da bizim final videomuz olacak. Arda Güler serisi 2. sezonu için final videomuz olacak. 3 maçı da bu videoda oynayacağım ve bir tane de kupa finali maçı var. Emirates FA Cup mücadelesinde kupa finali maçımız var. Bu videoda ligde ve kupada akıbetimiz belli olacak. Ligde hala ikinci olma şansım var. Hiç belli olmaz abi. Bu yüzden sonuna kadar ikinciliği kovalayacağız. Hadi bakalım. Çok yorgunuz ama ona rağmen tabii ki takımımı yalnız bırakmayıp bu maçı oynayacağım. Emirates Stadyumunda, kendi stadyumumuzda oynayacağız. Kendi evimizde ve bu beni korkutuyor. Çünkü deplasmanda oynadığımız her maçı kazanıyoruz neredeyse. Evimizde biraz daha zorlanıyoruz denilebilir. Formaları da değiştirelim. Ve Arsenal'ın yıldızı, Premier Lig'in yıldızı ve Türkiye'nin yıldızı Arda Güler sahaya böyle giriyor. Maça Crystal Palace'ın vuruşuyla başlanıyor. Hadi bakalım Arsenal. Bu maçı kazanmayı istiyoruz. Bu 3 maçı da kazanmayı istiyoruz. Tehlikeli geliyor Crystal Palace ilk dakikalardan ve zayıf bir şut karşısında Ramsdale zorlanmadan topu tuttu. Ver oğlum bana. Saka'dan koşu var. Fena bir top değildi ama olmadı.
They have far too much quality in their squad.
Bu arada Crystal Palace fena oynamıyor. Dikkatli olmamız lazım. Kore'ye güzel geçti rakibine. İyi geldik. Saka bomboş. Çek oğlum vur. Bukayo Saka. Çok güzel vurdu. Tam istediğim gibi vurdu. Tam istediğimi yaptı. Bize de güzel bir asist yaptırdı. Bukayo Saka ve durum 1-0. Çok güzel. Hadi oğlum Kore'ye. Çok kötü be. Bir şey diyeceğim. Benim asistim olmasına rağmen neden bu kadar az rating verdi bana? Hani maç hedefleri arasında asist görevinde tamamlamışım. Anlamadım. Dakikada 25, hani ilk dakikalar desem o da değil. Çok garip. Arda güzel koştu. Çok iyi depar, vuramadım. Son vuruş yapamadım. Döndür oğlum. Arda çekti. Çok iyi be. Mükemmel bir gol be. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İlk yarıdan durumu 2-0 yaptık.
Soon. He's been brilliant today.
Uzaktan bir vuruş gelecek.
Well, the fans really want him to shoot.
Arda çok sert vurdu. Çok yukarıdan.
Well, you can sense the fans have scored in that match, and their lead stands at 1-0 presently.
Bas oğlum. Bas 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 bas. Bas lan. Hadi ya, önde baskıyla alırız dedim de.
And just 1 minute of time added on for stoppages. And there it is, the referee's whistle.
İlk yarı 2-0 sonuçlanıyor.
The first... Right, something has changed at St James's Park, but let's get details by joining Alex.
Bu arada zorluk moduna baktım. Profesyonel modda ben profesyonel modun bir üst modunda oynuyordum.
It's the goal for Sheffield United.
Hatta ilk videolarda, yani bu ikinci sezonun ilk videolarında efsaneviydi.
It was an early cross which found him in acres of space, and it was a beautiful headed finish.
Hani en zor modda. Efsaneviydi galiba o seçkin mi efsanevi mi ne?
The score is level again now, 1-1, 48 minutes played.
Onda oynuyordum abi, o çok zordu. Yapamıyordum hani onda.
I don't know what
Yani herkesin kendine göre bir zorluğu var. Bu da mesela kolay geliyor.
certainly worked.
Bunu da değiştirmem lazım. Bu maçtan sonra onu da değiştiririz ve sona finale kalan maçları zor bir mücadele yaşatırız. Arda uzaklardan denedi. Savunma oyuncusu karşılıyor. Bir daha yine savunma.
Nicely timed tackle.
Uzaktan bir tane daha gol atmak istiyorum. Geçen videodaki gibi ya. O goller çok iyiydi.
Alexander Zinchenko. Correa.
Kore'ye mükemmel çalımladı hepsini. Mükemmel bir son vuruş. Harikasın Kore'ye. Tam bu sezona layık. Bu sezonki performansına layık bir vuruş yaptı. Ve durum 3-0.
So back with the action and Arsenal.
Çok iyi aldım önüme. Vur oğlum Arda. Arda iyi vurdu. Arda mükemmel vurdu. Arda vurdu, gol oldu. Çok güzel bir gol. Yine ayaküstüyle harika bir vuruş.
Again, to pick out this pass shows wonderful vision.
İzliyoruz abi. Bak burada 20 metre ayaküstüyle yine bombeli bir şut köşeye, çok güzel bir gol.
It's inch perfect, but there's still plenty to do from here. He hits it so well, though. Lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time. It's a great strike.
Bravo Arda. Maçın geri kalanını simüle edeceğim. Değişiklik isteyeceğim çünkü gerçekten çok yorulduk.
A lopsided contest.
Ki muhtemelen beni oyundan alması zaten maçın sonunda olacak.
4-0. Last 15 minutes of action.
Aşağıyı çok güzel gördüm. Yavaş gitti. Martinelli vur oğlum.
And he takes it away.
O da olur da.
Routine, really.
Olmadı işte. Olsun. Fena bir atak değildi, olsun. Arda çok uzaktan, çok çok uzaktan sert vurdu kaleciye.
Has it is for goal! Well, in actual fact, it ended up being a simple claim for the keeper.
Lan dedim kaleci yokken vurayım uzaktan. Fena şut değildi aslında.
Testing. Moments.
Bayağı yorgunuz. Çalım bile atamıyoruz ya. Ve maç böyle sonlanıyor.
There will be 1 minute added on at the end.
Bir saniye sonra tabii, aynen bak bir saniye sonra dedim ve maç böyle sonlandı.
So there it is, the final whistle and a
Gerçekten harika bir maçtı. 2 gol 1 asist yapmama rağmen maçın oyuncusu Kore'ye seçildi. Bilmiyorum, bu FIFA'nın rating olayı zaten kariyer modunda iğrenç, saçmalık ötesi. O yüzden pek aldırmıyorum.
Güzel bir maç oldu. Bakalım ligde puan durumu ne halde? Aa yok, bakamıyorum. Çünkü şu an Emirates FA Cup final mücadelesine gideceğim. Leeds United maçına gideceğim ve umarım bu kupayı da kazanırım ya. Carabao Cup mücadelesini hatırlıyorsanız şampiyon olmuştuk. Kupayı kazanmıştık. Umarım bunu da kazanırım. Evet, bu arada profesyonel modu dünya klasına aldım. Evet, bayağı yorgunuz ya. Çok fazla yorgunuz. Bizim erken gol bulup sonrasında savunma odaklı oynamamız gerekiyor gibi hissediyorum. Çünkü gerçekten çok yorgunuz. Ve birkaç gün sonra da yine çok zor bir maç var ligde.
It is a special occasion to be cherished.
Ama her şeyden önce şu kupanın güzelliğine bakmanızı istiyorum.
Who will go down in history of the FA Cup?
Tekrar gösterirse eğer. İngiltere'de heyecanlı bir bekleyiş. Harika bir mücadele olacak.
United, they face
Leeds United Enes Ünal mı lan o?
right here on EA TV.
Ve bu güzelim kupa için çok güzel maç bizi bekliyor. Emirates FA Cup final mücadelesine hepiniz hoş geldiniz.
At long last, the wait is over.
Leeds United Arsenal'a karşı Wembley Stadyumunda
A warm welcome to This is Derek Ray, joined in the commentary box by Stuart Robson.
güzel bir maç olacak. Enes Ünal, evet.
And we're approaching kick-off time in what promises to be a spectacular FA Cup final.
Enes Ünal, Türk kardeşimizi burada görmek gerçekten çok sevindirici.
It's Leeds United up against Arsenal.
Maç başladı. Arsenal'a başarılar, takımımıza başarılar ve kendimiz Arda Güler'e de başarılar diliyoruz.
Well, Derek, as a youngster growing up, this was the day that every young footballer dreamt, playing in the FA Cup final, walking out and go out and play.
Güzel çıktık. Vur oğlum Kore'ye. Çok güzel vurdun. Mükemmelsin işte, sen busun ya. Çok iyi bir şut. Ters ayakla. Kore'ye, Angel Correa çok güzel bir gol attı. Durum 1-0.
Well, it's slightly surprising because he still looks a very good player.
Güzel geldik. Çok iyi paslaşmalar.
He obviously knows his own body and thinks he can't afford to step anymore.
Arda Güler çok uzaktan denedi kaleciyi.
I think he's made a brave decision.
Arda kontrol. Vurdu. Kaleci son anda parmaklarının ucuyla. Çok zor bir toptu.
Time for calm on the ball.
Harika vurduk uzaktan ters ayakla.
Luis Sinisterra.
Kaleci son anda.
Oh, he's really
Enes Ünal önü bomboş. Hadi oğlum Enes.
just got to continue his run.
Yaparsın lan, seni destekliyorum şu an. Enes vurdu. Çok az farkla.
Power. He won't be regretting that now.
Olsun olsun aslansın, yaparsın olsun.
Well, he got his really well all over the pitch. Their work rate and discipline has been excellent.
Tehlikeli geliyor Leeds United. Savunma güzel karşıladı.
But any drop in tempo and this lead could easily slip away.
Çok iyi pas bıraktım Martinelli'nin önüne.
Conditions look pretty good for the counter-attack.
Hadi oğlum Gabriel Martinelli. Yersin onu birebir de. Bana döndü. Abi ben bitikim.
Having a take on the shot.
Ben ne yapayım?
Tremendous block.
Saka bir şeyler yapar belki.
And a poor ball.
İyi girdim lan araya. Hadi oğlum. Bir daha girdim araya. Masa tenisi oynar gibi olduk.
And 1 minute of stoppage time has been added on.
Burada topu kaptık kaptık. Yoksa ilk yarı böyle biter. Evet, ilk yarı sizlere ömür.
And the referee.
1-0. Gayet güzel bir skor. Hadi bakalım.
Second half underway, and Arsenal looking to build upon a largely positive first half performance.
Biraz daha savunma ağırlıklı oynayacağız tabii ki ikinci yarıya. Biz başladık. Zaten çok yorgunuz şu an. Ayakta durmakta güçlük çekiyorum.
Oh, a perfectly timed pass.
Çok tehlikeli pas. Offside olabilirdi zaten ama.
Just unable to take advantage of that developing situation.
Güzel çıktı takımımız. Çok iyisin Kore'ye.
Now, there could be a dismissal here.
Evet, sert bir müdahale. Çok sert bir müdahale. İyi bir orta açarsam tehlike olabilir. Güzel bir orta yaptım.
No nonsense clearance.
Ama çok geriye düştü ya. İyi bir orta değildi pek.
Martinelli.
Çok iyisiniz lan. Ver oğlum, arkandayım.
Zinchenko.
Ver bana. Çok güzel.
Opportunity.
Arda vurdu, köşeye vurdu.
And what a ground to cover.
Kaleci kurtardı. Bu rating sisteminden nefret ediyorum.
Splendid save.
Hiç oraya takılmayalım.
Substitution will occur.
Fena oynamıyoruz biz ya. Uzaktan. Hadi oğlum.
For goal!
Çok sert vurdum.
Oh, good reflexes from the keeper and the danger averted.
Yine kaleci, yine kaleci. Olacak olacak. Şuradan içeriye bir orta açarım ben. Hadi güzel bir orta oldu.
Lost post. Not really the ideal clearance.
Savunma çok uzun boylu bir arkadaşımız. Karşıladı orada.
Martinelli. It might be.
Martinelli vur. Vur. Çok iyi pas.
And a goal!
İşte bu kadar. Martinelli mükemmel bir pas çıkardı. Yine Correa attı sanırım golü. Evet, Angel Correa bizi omuzlarında taşımaya devam ediyor.
So underway once more, 2-0 the lead here.
Arsenal'ı omuzlarında tekrar tekrar taşımaya devam ediyor. Bir biz bir o, bir biz bir o.
Wilfried Gnonto.
Gayet güzel.
In tackle.
Bu kupa için çok heyecanlıyım ya.
Teammates around him.
Umarım müzemize bu kupayı maç sonunda götüreceğiz.
A glorious chance.
Ver oğlum, Bukayo Saka'ya pas verseydi orada çok güzel olurdu da ne yaptı lan o? Adamı iki övdük. Maşallah dediğimiz 3 gün yaşamıyor, yemin ediyorum. Tehlikeli geliyor Leeds United.
Now a decent position. Well, the threat was very real.
Enes kötü pas verdi Enes.
Marvellous defending.
Enes kaptı topu.
And this situation could be dangerous.
Enes önü boş. Sert vurdu.
Oh, that's a fine.
Güzel vurdu kaleci. Beni niye aldı lan oyundan? Allah Allah. Sanırım çok yorulduğum için. Bakalım skor ne kadar? Çok iyi be. Böyle bitmiş maç. Ve Emirates FA Cup artık Arda Güler'in müzesinde. Arda Güler'in kariyer müzesinde. Gerçekten çok mutlu, çok sevindirici bir haber bu. Evet, bu ekranda gördüğünüz kupa artık bize ait. Carabao Kupası'ndan sonra Emirates FA Cup'ı da müzemize ekledik. Lige daha erken gelmiş olsaydık, başına gelmiş olsaydık muhtemelen Premier Lig'i de kazanabilirdik diye düşünüyorum ben. Olsun, sağlık olsun. Evet, lige şöyle bir bakıyorum. Önümde sanırım iki maç var. Bu ve diğer maç. Hatta direkt bakalım şöyle abi. Takvimden. Evet, sadece iki maç. Newcastle United ve Leeds United maçları. Zor olacak. Çok zor olacak. Leeds United az önce yendik. Newcastle maçı çok zor olacak. Şu an puan durumunda, puan tablosunda 4. sırada yer alıyorum. Diğer takımlardan da bir maçım eksik olmasına rağmen bu sıradayım. Bu maçı kaybetsem bile diğer maçı kazanmaktan başka hiçbir çarem yok. Yoksa 5. sıraya düşeriz. Eğer bu maçı kazanır ve diğer maçları da hani diğer maçı da kazanırsam belki de 3. olma veya 2. olma şansım olabilir. Tabii ki diğer takımların da maç yapacağı kişilere bağlı bu.
Evet, Newcastle United maçına geçiyorum. Ama yorgunluğumuz çok had safhada, korkutucu bir maç. Ligin son maçlarından olmasından dolayı benim açımdan çok korkutucu bir maç. Umarım bu maçı kazanırız ve umarım takımımızı ikinci sıraya kadar taşıyabiliriz. Çünkü bunun ihtimali çok az da olsa var. Maça bizim vuruşumuzla başlıyoruz.
North London. I'm your match commentator, Derek Ray, and ready to provide expert analysis alongside me is creativity.
Emirates Stadyumunda Arsenal Newcastle United maçı başladı. Çok tehlikeli.
Well, credit to him for trying it.
Allah'tan kötü vurdu.
Didn't miss by much.
Alexander Isak dikkatli olmamız gereken bir oyuncu.
League place today if results go their way in the other games.
Güzel geldik. Savunma araya girdi.
Well, it might not be in their hands today.
Yavaş bir pas olarak kaldı orada o. Güzel geliyoruz. Burada hata yapmamam gerekiyor.
The cross is on.
Hadi be. Çok iyi diyordum tam.
Well, a crucial intervention inside the box.
Çok iyi de geçiyordu gerçekten ama savunma oyuncusunun arka ayağına çarptı. Bukayo Saka araya girdi. Güzel. Kötü pas. Çok kötü pas.
Xhaka.
Çok güzel oğlum.
Through.
Vur lan. Bravo be. İşte bu kadar be. İşte bu kadar.
They've been pushing for it, and now they've been rewarded.
Çok iyi geldik ya. Takım olarak çok iyi geldik. Çok güzel bir hücum sergiledik ve Angel Correa gollerine kaldığı yerden devam ediyor.
Well, Newcastle United get the ball moving again. Can they come up with a response now?
Gerçekten her videoda dediğim gibi harika bir sezon geçiriyor.
Longstaff. And the counter looks on here. Options available.
Güzel geliyoruz yine. At oğlum araya.
Can they take advantage of the situation?
Çok iyi top. Arda karşı karşıya.
Opportunity here.
Hata yapmadı. Arda Güler attı, 2-0 oldu. Arsenal Emirates Stadyumunda kendi evinde, kendi seyircisinin önünde Newcastle United'ı 2-0 mağlup ediyor ilk yarıda.
There and back underway.
Ve hadi hocam bitir.
Referee has decided there will be just 1 minute of added time.
Bu sözümün üstünde bitirmen gerekiyordu. Evet, bitti.
A chance there for
İlk yarı 2-0.
This could be a goal here.
Güzel geçtim. İyi de pas bıraktım. Çok iyi geldik. Vur oğlum Saka. Bitir maçı.
It has to be. Well, just missed that little bit of attacking spark.
Saka şutu savunmaya çarptı.
Goalkeeper's ball.
Kaleciye pas gibi gitti. Talihsiz bir an. Tehlikeli. Bayağı tehlikeli.
Saint-Maximin.
Saint Maximin sanırım çevirdi.
Well, he knew he had to get to the ball, and he did.
Savunmamız yine araya girdi. Bravo. Bravo çocuklar. Topu uzaklaştıramıyoruz bir türlü. Şu dakikalarda iyi baskı yedik. Şimdi hızlı çıkma şansı takımımız için. Hadi oğlum.
Well, just to point me in the right direction.
İyi bir pas. Çok güzel geçti. Ama offside.
Well, the chance looked to be on, but and now it is
Offside maalesef offside. Ve maç 2-0 Arsenal üstünlüğünle sonlandı. Güzel bir maç kazandık. Puan durumuna bakmak için çok heyecanlıyım. Ve maalesef şu an hala 4. sıradayız. Evet, son maç. Diğer takımlar için de son maç olacak. Dediğim gibi zaten birinci olma şansımız hiçbir türlü yoktu. City şampiyon bu sene. Ama Ne olursa olsun ben hala ikinci olma şansımın olduğuna inanıyorum. Hala ikinci olabiliriz. Liverpool berabere kalırsa ve biz kazanırsak da ikinci olabiliriz. O yüzden bugün çok önemli bir gün. Şöyle bakıyorum. Liverpool West Ham United deplasmanına gidecek. Tehlikeli bir deplasman. West Ham United şu an 9. sırada ve 9 mağlubiyet var ligde. Kötü değiller. Ve genellikle berabere kalan bir takım bu takım. Bence berabere kalabilirler ki United bizim gerimizde. Chelsea'ye bakalım. Chelsea Crystal Palace'la oynayacak. Chelsea kazanır gibi geliyor bana. Ama yine de bir deplasman yani belki bir şans belli mi olur diyorum ama en iyi ihtimalle 3. olacağız gibi duruyor. Hadi görelim. Evet, ligin son maçı. Leeds United Arsenal mücadelesi. Deplasmanda oynayacağız. Yine çok yorgunuz ama hiçbir şey önemli değil artık. Bu son maç ve bu maçı kazanmak zorundayız.
Hello and welcome to a very passionate football venue.
Hadi bakalım. Biz başlıyoruz. Başarılar takım.
I'm talking.
You're looking forward to a break now, not before they give us a good game today.
Çok iyi geldik. Çevir oğlum bana. Çevir lan. Arda vurdu.
Surely! What a vital intervention.
İnanılmaz kaleci.
From long distance.
Uzaklardan çok sert, çok güzel bir şut kaleci.
For the keeper.
Son anda.
Trying to build ahead of... And there's the delivery.
İyi bir orta. Çok güzel bir kafa yine kaleci.
Oh, really good header.
Yine mükemmel bir kurtarış.
Really fine goalkeeping.
Kaleci bugün bayağı formunda anlaşılan.
The corner kicks keep on coming. He takes aim. Not troubling the keeper.
Evet, zayıf bir şuttu bu. Çok iyi depar attım bu arada.
Can he take them on and beat them?
Mükemmel driblingle geldik. Çok da güzel pas çıkardım ama savunma ayağını soktu.
And credit is due for that good piece of defending.
Ah be, o pas bir geçseydi istediğim gibi var ya.
Has it away.
Ben daha da arkaya istiyordum. Bu arada Enes Ünal'la orada bir karşılaştık, mücadele ettik.
Correa.
Ve tabii ki biz kazandık oradaki mücadeleyi de.
Very alert defending to cut off the supply. Rodrigo.
Çok tehlikeli. Enes koşuyor topa.
And the goalkeeper expertly anticipated that through ball.
Kaleci çok güzel, çok iyi yerde açıldı. Mükemmel zamanlama. Bu maç öyle bir maç ki bu maçın asla telafisi yok.
Well, a bad pass it was.
O yüzden pür dikkat oynamamız lazım bu maçı.
And that pass could be troublesome. Well, nothing comes of the attack when all is said and done.
Yapma gözünü seveyim. Orada öyle hareketler yapma ya. Bizim her hatayı iyi değerlendirmemiz lazım. İlk yarı bitmek üzere.
Benjamin Henrichs.
İlk yarı bir gol bulsaydım ben bayağı rahatlardım.
Well, they're on the scent of something positive.
Şu an çok stresli anlar yaşıyorum.
Arsenal really hit most of the right notes in the win.
Çok hızlı bir top.
One goes to it.
Tabii en büyük korkularımızdan biri baya baya yavaşlayacağız ikinci yarı.
Yes, their 2-0 victory was fairly comfortable in the end. They certainly controlled most of the possession. Today, I think we'll see them dominate the play, create good chances and win the game.
Çünkü çok yorgunuz. Aşırı yorgunuz.
Let's hope they play at their best.
Bu yüzden takıma katkı verememek de beni çok korkutuyor. O yüzden ilk yarı bitmeden bir gol bulsak çok mutlu olurum.
Can they hit on the break?
Çok iyi gördüm orayı.
Terrific pass.
Vur oğlum. Ver aşağı lan.
And they couldn't quite muster a real threat.
Ah ah ah. Gerçekten inanılmaz çok kötü ataklar gidiyor.
And 1 minute of...
Liverpool'un da ilk yarısı beraberlikle sonlanmış. Onu da gördüm. 1-1'di skor.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how this second half pans out.
Umarım onlar berabere kalır. Biz maçı kazanırız.
Çıkardım kendimi, geri ver. Çok iyi. Arda savunma. Çok üzücü. Çok çok üzücü. Çok iyi çıktım oradan. Ah, o biraz geride olsaydı çok farklı bir senaryo yaşanabilirdi orada.
And Rodrigo had... But he could run onto it here.
Çok güzel pas bıraktım. Kore'nin önüne. Vur oğlum.
And the goalkeeper
İnanılmaz ya. Yapma gözünü seveyim.
Just pulled off an absolutely stunning save there.
Yapma ne olursun.
That is...
So a personnel change then.
Vur. Çok güzelsin ya. Çok iyisin bu oğlum Saka.
Come as a huge...
Mükemmelsin. Çok iyisin.
Well, here you can see it again.
Burada klasik normal bir pasla çok güzel bir asist yaptık Bukayo Saka'ya.
Good run, great strength, and a composed finish under pressure. That's a top-class goal.
Saka çok iyi vurdu. Çok sert vurdu.
So the ball rolling again, scoreline standing at 1-0.
67. dakikada takımını rahatlattı Bukayo Saka. Benim için çok kritik bir andı. Orada topa vururdum.
Shackleton.
Normalde olsa biliyorsunuz.
And Rodrigo has it.
Ama orada pası tercih ettim.
Well, can they open up the defence here?
Bir şans dedim. Bu arada tehlikeli geliyorlar. Aman aman. Lütfen.
Terrific piece of anticipation.
Bravo. Bir şans dedim. Çünkü oyundan alınacaktım eğer o top dışarıya çıksaydı.
Gabriel Martinelli.
Ve maçın skoruna hiçbir şekilde etki edemeyecektim. Sadece oyunun kaderine bırakacaktım geri kalan kısmı. Ligin son maçını.
Arsenal struggling to keep the ball.
Benim için çok önemli bir kader anıydı bu. West Ham United 2-2 yaptı Liverpool maçını. Çok mutluyum şu an.
And it's with the info as ever.
West Ham United bir tane daha attı. Geri döndüler. 2-2 oldu maç. Liverpool gerçekten berabere kalabilir.
10 minutes to go then.
Hadi ya, kötü pas attım.
And he read it well defensively. And it's a matter of whether or not Arsenal can preserve the victory.
Allah kahretsin. Evet. Hayır, işte bu, işte bu.
Well, they need to hold on here.
İşte bu, çok az farkla.
Not long left now, but you have to say they've
Bravo. Atağa çıkmasak da olur bu arada.
And the electronic board showing one additional minute.
Savunma yapalım. Evet, son dakika. Top bizde.
Potential danger.
Tamam, burada biter maç. Gol olmasa bile artık bizim maçı kazanırız.
So there goes the final whistle.
İşte bu kadar be. İşte bu kadar.
It ends in a victory for Arsenal.
İşte bu.
Maximum points for them.
Ligin son maçını kazandık.
What did you make of it all?
Zor da olsa çok güzel bir maçtı. Ve şimdi kader anı.
Potentially one to save.
Hazırsanız hep birlikte puan durumuna bakacağım derken Crystal Palace bu arada Chelsea'yi yenmiş. Liverpool kazanmış ama sanırım yine de 3. olduk. Hiç beklemediğimiz gibi oldu. Tabii aynen 3. olduk. Not bad diyorum. Çünkü ben geldiğimde 6. sıradaydık. Kötü bir sıradaydık. Takımı oradan buraya taşımak zor oldu. Gerçekten harika bir sezon geçirdik ama çok eğlenceliydi. Çok güzel bir kariyer sezonu geçirdik Arda Güler olarak ve çok güzel videolar çektik hep birlikte. Şimdi oyuncu istatistiklerine bakıyoruz. Gol sıralamasında Saint Maximin en fazla gol atan oyuncu olmuş. Gerçekten kendisini tebrik ediyorum. Newcastle United takımında bir kanat oyuncusu olarak bu kadar gol atması ve tabii ki bu kadar büyük takımların arasında bu kadar fazla gol atması çok güzel bir şey. Biz sonradan gelmemize rağmen 16 gol atmışız. Ligin sadece yarısında vardım ve O çok övdüğüm forvetimiz Angel Correa'dan bir gol fazlam var. Bir gol fazlam var. Saint Maximin'le aramızda 10 maç var. O 10 maç daha fazla oynayarak 24 gole ulaşmış. Biz 10 maç daha oynasaydık belki 8 gol daha atabilirdik. Hiç belli olmazdı. Biz belki de gol kralı bile olabilirdik yani. En azından bir ilk 5'e gireceğimi düşünüyorum. 20 gol atardım diye düşünüyorum. 10 maç daha oynasaydım. Hani pardon, 4 gol daha atardım diye düşünüyorum. Yanlış oldu. Asist sıralamasına bakıyoruz. 8. sırada kendimi görüyorum. 4 asist. Pardon. Az önce asist sıralamasına mı bakıyorduk biz? Yok lan. Heh, tamam. Yanlış tuşa basmışım. <laughs> Bu Premier Lig'de, bu Emirates FA Cup'ta gol sıralamasıymış. Şimdi şuradan asist sıralamasına bakıyoruz. Premier Lig'de 3. sıraya gelmişim. Hatta 1. bile olabilirmişim. Diğer oyuncular 38 maçta 13 asist yaparken biz farkımızı ortaya koymuşuz ve 27 maçta 13 asist yapmışız. Gayet güzel bir sezon geçirmişiz. Emirates FA Cup'ta asistlerde kaçıncı sırada olduğumu merak ediyorum. Kendimi göremiyorum ama. Sanırım fazla asistimiz yok. Evet, öyle olduğunu düşünüyorum. FA Cup'ta fazla asistimiz yok. Ama 4 tane golümüz var. O da iyidir. O da olur yani. Onun dışında Carabao Cup mücadelesinde biliyorsunuz şampiyon olduk. Orada asist krallığında yine yokum. Değil mi? <laughs> Evet, asist. Orada da asist yapamamışız. Orada gol atabilmiş miyiz? Orada gol de atamamışım sanırım pek fazla. Aynen, orada pek oyun katkısı olarak işe yaradığımız söylenemez. Olsun, gayet güzel bir sezon geçirdik ve iki sezonda 60 rating, 60 küsür ratingle aldığım Arda Güler'i şu anda 91,5 küsür, hani pardon 91,5 küsür nedir ya? 91,5 rating falan yaptım. Şöyle yatırımdaki paralarımı da topluyorum abi. Borsaya yatıralım paralarımızı. Mükemmeldi. Tek kelimeyle mükemmeldi. Harika sezon geçirdik. 3. sırada bitirdik. Ve şöyle sonlara doğru giderken ben tabii ki antrenmanları yapmaya devam edeceğim. Bir gün kalmış. O günde geçelim. Ve Arda Güler'imizin reytingini 92'ye çıkarmayı başardık. Hala gelişmeye devam ediyoruz. Ve bu gördüğünüz yetenekler şu anda gerçekten her oyuncuda görebileceğiniz yetenekler değil. Hani bu falsodur, serbest vuruş, uzaktan şut, hani görüş, uzun pası hiç saymıyorum bile. Onlar neredeyse 100 yani. Çeviklik aynı şekilde. Dribbling, top kontrolü aynı şekilde. Sprint hızı ve kısa pasımız da çok güzel ve diğer kalan bütün yeteneklerimiz de gerçekten çok güzel gelişti.
Evet, sezon sonunda Emirates FA Cup şampiyonu, Carabao Cup şampiyonu ve Premier Lig üçüncüsü olarak 2023-2024 sezonunu sonlandırdık. 92 genel ortalamaya ulaştım ve 2 milyar eurom var. Gerçekten harika sezon geçirdik. Evet, Arda Güler'in ikinci sezonunu tamamladık. Beni buraya kadar yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ederim. Uzun bir süre Arda Güler videosu gelmeyebilir. Çünkü iki sezonu çok yakın zamanlarda oynadım. Şimdi biraz daha farklı serilere devam etme vakti diyorum. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.